Merhabalar, pazarlama bölümümüzü tanıtalım. Tüm kampanya çeşitleri, indirim kuponları bu alandan tanımlanıyor. Siparişi DİA'ya düşürürken ilgili indirimler de Dia tarafına bildiriliyor. Promosyonlar, katalog fiyat kuralımızı inceleyelim. Bir ürün grubunun fiyatlarına genel bir indirim uygulamaya yarar. Örneğin bilgisayar kategorisindeki tüm ürünlere %5 indirim uygulamak istersek bu alanı kullanabiliriz. Veya X kategorisinde %10 indirim şeklinde tanımlamalar yapılabilir. Yeni kural ekle diyelim. Örnek bir tanımlama yapalım. Buraya girdiğimiz bilgiler son kullanıcılar tarafında gözükmemekte. Test indirimi diyelim. Açıklamamız test olsun. Durumu aktif olsun. Ana web sitemizde gözüksün. Sitemize üye olanlar ve tanımladığımız diğer gruptaki müşterilerimiz bu indirimden faydalanabilsin. Başlangıç tarihi belirleyelim. Bitiş tarihi belirleyelim. Öncelik, bu alanımız önemli. Bir kategoride birden fazla tanımlı kampanya olabilir. Bu durumda önceliğini belirtmemiz gerekir. 0, 1, 2, 3 şeklinde. Önce 0'ı uygular, sonra 1'i uygular, sonra 2'yi. Buna öncelik olarak 0 diyelim. Koşullar, her ürüne indirim yapmak yerine koşul gireceğimiz durumlarda küçük yeşil artıya tıklarız. Özellik setine göre mi, kategoriye göre mi yapalım? Bu alandan belirleriz. Kategori diyelim. Buradan 3 nokta ile listemizi açalım. Hangi kategorimizi seçmek istediğimizi işaretleyelim. Yeşil ok ile ilgili seçimi tamamlayalım. Bu şekilde bir sürü koşul ekleyebiliriz. Ürün özelliklerini seçip rengi beyaz olanlar gibi seçimler de yapabiliriz. Birden fazla kategori de seçebiliriz. Koşulun içinde koşulda tanımlayabiliriz. İsterseniz belirlediğiniz kategoriler haricindekiler içinde kampanya tanımlayabilirsiniz. Buradaki doğru alanımızı yanlışa çeviririz ve istediğimiz tanımlamayı yapabiliriz. Biz doğru şeklinde bırakalım. İşlemler, indirimin nasıl uygulanacağını bu alandan belirleriz. Orijinal yüzde olarak uygula. Mesela %5 şeklinde. Sabit miktar olarak uygula. Burada 5 TL olarak indirim uygular. Tutarımız 10 TL ise 5 TL'ye düşürür. Nihai bu fiyata bu yüzdeyi uygula. Yani son fiyatımız üzerinden %5 indirim yap şeklinde işlemi uygular. İndirimi nihai fiyata uygula. Bunu seçersek de ürün 10 TL ise 10 TL'nin %5'ini alır ve o fiyattan ilgili indirimi düşer. İndirim uygulanmasını istemediğimizde durumunu pasife çekebiliriz veya kuralı sil ile kuralımızı silebiliriz ve fiyatlar normale döner. Sepet fiyat kuralı. Burada tanımladığımız indirimler sepette gösterilir. Yeni kural ekle diyelim. Kural adı deneme olsun. Aktif, ana sitemizde. Genel müşterilerimiz, üye olan müşterilerimiz ve tanımladığımız gruplar. İlk olarak kuponsuz bir indirim tanımlayalım.
Müşteri başına kullanım. Bir müşteri kaç kere kullanabilir? Bunun için üyeliksiz müşterileri kaldırdık. Başlangıç tarihini seçelim. Bitiş tarihini seçelim. Öncelik gene aynı şekilde kampanyalarımız varsa bunun önceliği kaçıncısı olsun? Gene 0 diyelim. RSS akışı genele açık. Bu özellik açıksa Google reklamlar parametrelerinde sepette %5 indirim diye gözükür. Koşullar. Burada daha fazla seçenek mevcut. Ara toplamlar, vergiler hariç, ara toplam, toplam tutar şeklinde, ürün miktarları, toplam ağırlık, ödeme yöntemleri, kargo yöntemi, kargonun şehri, kargonun bölgesine göre kampanyalarımızı belirtebiliriz. Biz ürün ara toplam diyelim. Buradaki is tarafını tıklayıp eşit veya büyük, eşit veya küçük şeklinde bildirimlerimizi yapabiliriz. Yani 1000 TL eşit veya büyük, 1000 TL eşit veya küçük şeklinde tanımlamalarımızı belirtebiliriz. 3 nokta ile tutarımızı belirleyelim. Eğer toplam ürün miktarı demiş olsaydık, eşit veya büyük diyelim. 3 nokta ile 3 ürün veya daha fazla ürüne sahip olanlar şeklinde tanımlayalım. Ödeme yöntemini seçebiliriz. Burada bütün ödemelerimiz çıkar. Biz kredi kartı ödemelerine tanımlayalım. Kargo yöntemini seçebiliriz. X kargosu, hangi kargoyu seçmek istersek jet hattı, o kargo ile giden siparişlerimizde işlem yapılsın istiyoruz. Bu şekilde tanımlamalar belirtebiliriz. İşlemler, ürün fiyat indirim yüzdesi, yüzde kaç indirim yapılsın istiyorsak belirleyebiliriz. Sabit tutarlı indirim, her ürünün fiyatından 5 TL indirim yapmamızı sağlar. Siparişin tamamına sabit tutarlı indirim dediğimizde siparişin toplam tutarına 5 TL indirim yapmamızı sağlar. X'i alırsanız Y hediye, indirim tutarı Y'nin fiyatıdır. Yani ilgili stoğun kart kodunu buraya bildiririz ve %5 indirim yapılmasını sağlarız. Tamamen ücretsiz vermek istiyorsak indirim tutarını %100 yaparız ve Y ücretsiz olarak gider. Teslimat tutarını uygula. Sabit tutarlı bir indirimimiz olsun 5 TL'lik. Biz bu indirimi teslimat tutarına uygulamak istiyorsak ürün 10 TL ise 10 TL olarak gider, kargo tutarı 20 TL ise 15 TL'ye düşer. Sonraki kuralları at. Aynı kategoriye çok fazla indirim uygulandıysa sadece bu kuralı görür, diğer indirimleri sağlatmaz. Eğer ücretsiz kargoyu seçmek istiyorsak buradan belirleyebiliriz. Eğer tüm ürünlerde değil de belirli ürünlerde yapmak istiyorsak ister ürün kategorilerimizi buradan seçebiliriz. Hangi ürünlerde olmasını istediğimizi veya sadece şu ürünlerde olmasın demek istiyorsak da doğru yerini yanlış seçeriz ve hangi kategori ise buradan ilgili kategoriyi çıkartabiliriz. Mesela cep telefonları kargolarının ücretli olmasını istiyorsak cep telefonu kategorimizi buradan seçebiliriz. Hem indirim hem de ücretsiz kargo seçimi sağlayabiliriz. Etiketler, ön tarafta son kullanıcıya indirim nasıl gözüksün istiyorsak bu alandan belirleriz. Sonbahar indirimi, yeni üyelik indirimi, yılbaşı indirimi şeklinde. Sonbahar indirimi diyelim. Şimdi bir de kuponlu indirim tanımlayalım.
Kural adımız kupon olsun. Aktif, ana sitemizde. Gene müşteri gruplarımız genel ve tanımladığımız gruplar olsun. Bu sefer özel kuponu seçelim. Kupon adımız test 123 olsun. Kupon başı kullanım sayısı, bu kuponu kaç kişi kullanabilsin? 500 kişi diyelim. Müşteri başına kullanım, her müşteri bir defa kullanabilsin. Başlangıç tarihimizi seçelim, bitiş tarihimizi seçelim. Şimdi koşullarımızı belirleyelim. 1000 TL ve üzeri alışveriş yapanlara ilgili indirimi tanımlamış olalım. Ara toplam diyelim. Eşit veya büyük 1000 TL diyelim. Ürün fiyat indirim yüzdesi. %5'lik bir indirim tanımlayalım. İstersek etiketlerimizi tanımlayabiliriz. Sonbahar indirimi, ilkbahar indirimi şeklinde. İndirim kuponunu bu şekilde kaydettiğimizde müşteriler ödeme adımında indirim koduna test 123 yazarsa ve kuponu uygula derse ilgili indirimimiz uygulanmış olur. Bir diğer kupon tanımlamamız da, örnek veriyorum, bir kampanya başlattınız ve 5000 tane kupon üretmeniz gerekiyor. 5000 tane kuponu ayrı ayrı üretmemiz çok zor olacağı için bu alanı kullanırız. Hemen bakalım. Özel diyelim. Aktif, ana sitemizde geçerli. İlgili gruplarımız. Bu sefer özel kupon kodu seçmek yerine otomatik üretmeyi kullan diyoruz ve kupon kodumuz pasif hale geliyor. Aşağı tarafta başka bir alanımız açılmış oluyor. Kupon kodlarını yönet. Kupon adedi 500 tane diyelim. Kod uzunluğu kaç karakter olsun istiyorsak buradan belirleyebiliriz. 8 karakterlik diyelim. Alfa sayısal, alfabetik sayısal, kodumuz nasıl olsun? Hem sayı hem harf içersin, sadece harf içersin, sadece sayısal olsun şeklinde. Ön ek belirleyebiliriz, Dia diyelim. Son ek belirleyebiliriz, LY diyelim. Buraya tire dersek, Dia kısmından sonra tire, alfa sayısal kısmından sonra tire ve ardından LY'yi yazar. Üret dediğimizde bu alanda tüm kuponlarımızı görüntüleyebiliriz.